Şaka mı? Parmağımın üstüne bakın. yirmi abone olduk. O zaman minnak bir tane kutlama var mı? Tabii ki de var. Hadi o zaman geçelim. İlk baş şarkıyla başlayacağız. Evet. Durun. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Başla lan. Arkadaşlar reklam çıktı, bir dakika.
Previously on I Feel.
High heel, size, size, on love you, kiss, kiss, when I do Party 준비는 birthday cake. Hungry every day up. 준비는 내가 받는 Three, two, queen card. A high, my neck really size, my life. I pop, it does stars, stars, green card. A rock, a checking on the wrong word. I am a queen card, you are my queen card. I'm a queen card, I'm a queen card, I'm a, I'm a, I'm a queen card, I'm a queen card. You got further. I'm a queen card, I'm a queen card, I'm a, I'm a queen card, I'm a queen card. You're so cool, you're so such looking bonus hell. You're so cool, you're so lady, I I was the cheap popo, I was the cheap I would good in my hair. She party at you the champagne. 나는 증가일 every hour, but 내가 Three, two, queen card. I'm hard. I'm this my life. It pop, it pop, queen card. A rock. It's working on your hour. I am a car. You wanna I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a, I'm a car. I'm a queen card. Check out for I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a, I'm a, I'm a card. I'm a queen card. I'm not a girl. I'm not down. I'm not a girl. I'm not down. I'm not a girl. I'm not down. I'm a queen card. You wanna be my queen card. Evet arkadaşlar. Şarkımız bitti. Sıra minik bir atıştırmalıkta. Bakalım, durun. Ben minik bir atıştırmalık alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. An işte her neyse ben alamadım ama kendi mutfağımda yapabilirim. İşte evet, bu benim mutfağım. Burada da malzemeleri var. Her neyse. Arkadaşlar şimdi ben bir tane kek yapacağım. Bunun için bir tane tava. Tencerem yok, ne yapayım? Yumurtamız kırdık. Em, süt. Ve durun bir. Başka biraz havuç, havuçlu bir şey yapacağım. Havuçlu bir kek yapacağım. Evet, elimle ufaladım biraz havucu. Şimdi karıştıralım. Hmm, şimdiden bile çok güzel koktu. Her neyse arkadaşlar, şimdi ben bunu pişireceğim. Yani kalıba koyup bunun için beyaz bir kek yapacağım. Kabına dolduralım. Durun arkadaşlar, yanlış görmeyin. Evet, bunu bulaşıklar yerine bununla keki yiyeceğimiz için şey yapacağız. Evet arkadaşlar, keki şey yaptık, doldurduk. Şimdi fırına. Durun arkadaşlar.
Fırınım burada. Açalım fırınımı. Koyalım kekimi. Evet arkadaşlar. O arada pişe dururken biz biz de güzel bir ne yapalım? Atıştırmalık yapalım biraz veya atıştırmalık yapmayalım. İçecek yapalım. Güzel bir parti içeceği yapalım. Hemen şöyle çaydanlığımızı alıyoruz. Koyuyoruz. Kapatıyoruz. İçine bir kaşık Nutella koyuyoruz. Ve çaydanlığı sıkıca kapatıp çalkalıyoruz. Tabi burasını da kapatıp çık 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 şık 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 şık. Oh, arkadaşlar olmuş. Şimdi oh. Şimdi bunu yapacağız bakalım. Yani pişireceğiz. Isıtacağız yani. Şimdi ısınıyor arkadaşlar burada. Durun. Burada ısınıyor. Her neyse. Ah, dı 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 dı. Kekimiz olmuş. Hadi çıkartalım. Oo arkadaşlar kamera düştü. Pardon. Ay. Evet arkadaşlar. Ben keki çıkartayım. Ya bir düz dur sen de bir kameraya. Oo mis gibi olmuş. Bunu tabağa koyup yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tabağa koyup yiyeceğiz bunu. Çok güzel bir kek olacak. Evet bakalım. Ay düştü. Kamera düştü. Her neyse biz yiyelim. A- açın ağzınızı. Size de geliyor. Yiyin. Hmm. Siz de birazcık yiyin.
Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıkları yıkayacağız. Yani tabakları. Oo, sütü, sütü unutmuşuz. Süt koyup içelim. Ay siz de içtiniz değil mi? Ee, durun. Şimdi bulaşıkları yıkamakta. Şöyle bulaşıklar burada. Şurada yani. Kaşık tamam. Kaşığı koyabiliriz. Tabak da tamam. Tabağı da yerine koyabiliriz. Ve tabak. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani daha doğrusu bir kutlamanın da sonuna geldik. Gerçekten yirmi, yirmi abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yani yirmi abone olduk. Evet. Bay bay.